Kanalımızdan herkese merhaba. Bugün sizlerle köstebek pasta nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi başlayalım isterseniz. Burada 3 adet yumurtam var. Bir su bardağı toz şeker ekliyorum. Ve bunlar mayonez kıvamına gelene kadar çırpıyorum. İyicene karıştırdım. Şimdi yarım su bardağı süt, yarım su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bunları da iyicene karıştırıyoruz mikserle. Şimdi 2 su bardağı unumuzu ekliyoruz. 2 yemek kaşığı kakao. Birer paket kabartma tozu vanilya ekliyoruz. Un yok olana kadar iyicene karıştırıyoruz. Kek harcım iyicene karıştırdım. Burada küçük boy yuvarlak borcamım var. Sıvı yağını önceden birazcık yağlamıştım. Şimdi annem kek harcımı borcamıma boşaltıyor. Teşekkür ederim onun için.
Rica ederim canım.
Evet, şimdi hava kabarcıkları çıksın diye 2-3 kere yere vuruyoruz. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında 25 dakika pişiriyoruz kekimizi. Kekim pişerken ben de muhallebisini yapayım. Burada 3 su bardağı süt, yarım su bardağı toz şeker, 2 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı nişasta ekliyorum. Bir paket vanilin ekliyoruz. Ocağımızın altını açmadan bu malzemeleri iyicene karıştırıyoruz. Ocağımızın altını açıp fokurdayana kadar muhallebimizi iyicene karıştırıyoruz durmadan. Kekimi fırından çıkardım. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardı. Kremam da hazır. Gördüğünüz gibi çok yoğun bir kıvamı var. Bu şekilde olması gerekiyor. Şimdi bu kek ve kremamızı iyicene soğutuyoruz.
Üstüne bir paket krem şanti döktüm. Şimdi blenderda geçireceğim bunu. Evet, ben muhallebimi güzel çektim blenderla. Benim çay bardağım büyük. Bir çay bardağı damla çikolata ekliyorum. Bunu böyle karıştırıp. Evet arkadaşlar, şimdi kekimi şöyle kenarlarından biraz içine almak istiyorum.
Kekimin ortasını bu şekil oydum. Şöyle bir iki kaşık sütle şöyle bir ıslatmak istiyorum. Çok değil de az. Böyle. Keselim. Muhallebimizden 2 kaşık, 3 kaşık aldık. Şöyle altını diziyoruz. Nehir de bu arada muzları soydu. Bana teşekkür ederim Nehirciğim.
Rica ederim.
Geri kalan muhallebimizi üstüne böyle kubbe şeklinde döküyoruz böyle. Evet arkadaşlar, pastamı bu şekil yaptım. Keklerimi ufaladım böyle üstüne döküyorum. Bunları elimizle yaptık. Nehircim yaptı. İsterseniz blender'dan da geçebilirsiniz ama elle de oluyor. Gerek yok. Evet arkadaşlar, pastam bitti bu şekil. Geri kalan da kırıntıları, bunları ufalayıp buzluğa koyacağım. Başka pastada kullanacağım bunları da.
Evet, köstebek pastamız bu şekilde oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ben bu pastayı komşum için yapmıştım. Pastayı komşumuza götüreceğimiz için tadım yapamadım. Hoşça kalın.